Evet. Dursun amca şimdi köyün tarihini anlattın. Gurbet hayatını anlattın. Bir de bu evliliği, askerliği bir anlatabilir miyiz kısa?
Anladım.
Evet. Ben de geleyim.
Şimdi evvelden görücü usulü vardı.
Evet.
Diyelim ki sen zenginsin, kız seni istemiyor ama ki baba zengin parayı verip kızı alacak. O zaman istediğin kızı alıyordun.
He.
Ama şimdi olmasa da veriyor.
Kızın gönlü olmasa da veriyor.
Diyor ki kızım diyor. Bunlar zengin, bunlar halı vakti iyi bilmem ne. Git orada rahat edersin. Ama kız istemiyor ve kız daha mecbur kalıyor. Yani veriyor.
Hmm.
Ama şimdi öyle değil. Şimdi isteyen isteyene.
Evet. Şimdi konuşup anlaşıyorlar değil mi?
Evet, şimdi konuşmadıktan, anlaşmadan sonra imkanım var ki ev arasında bunu alayım da şunu alayım yok.
Hmm.
Oğlanla kız sözleniyor. Ondan sonra gidiyor, nişanını takıyor, düğünü ediyor, alıp geliyor.
Evet.
Öyle oluyor.
Sizin dönemde Dursun amca tanışma nasıl oluyordu? Telefon yoktu. Yani bunları biraz anlatabilir misin?
Tanışma o zamanlar serbest idi. Köyün içinde, evlerde, nerede, o yanda, bu yanda yani kızla konuşuyordu yani.
He. Konuşuyordu.
Bir şey diyen olmuyordu.
Şey unutmadan söyleyeyim de sizin dönemde de malın var mıydı yaylada?
Vardı.
He.
Manlyon benim zamanımdan da daha önce de vardı.
Hı.
Manlyon'a gidiyorsun. Bir sürü millet kenara çekiyor. Diyor ki böyle böyle. O da diyor ki ben tamam senden nişanlanacağım, sözleşeceğim. Şey diyor. Konuşuyor.
Evet.
Ne diyor?
Şey var mıydı?
Nişan.
Sözleştiniz. Başlık parası var mıydı?
Başlık vardı.
Nişanlını bekleme var mıydı?
Nişanlı beklemez vardı. Bir sene, iki sene bekleyen oldu. Benim emmimin ağzı 4 sene beklemiş.
He.
Nişanlını 4 sene.
Niye bekliyorlar Dursun amca?
Adam askere gitmiş, bilmem askerden gelmiş, o yanlı bu yanlı.
Başlık parasına gidiyor, öyle mi?
Başlıklar ödenmiyordu o vakit.
Hı.
Çalış ki başlık öde. Bir de gurbete geleceksin, çalışacaksın, başlık ödeyeceksin. O zaman 1000 lira, 2000 lira başlık.
He.
Şimdiki kimi diyor ki, şimdi belki 100 milyon, 200 milyon.
Oo.
O da öyle.
Sen başlık verdin mi Dursun amca?
Ben başlık vermedim.
Şey, diyelim şimdiki 1000 lira 2000 lira o zaman. Şimdi kaç tane mesela inek gider? İki inek eder mi?
O zaman dördüne giden o zaman başlık.
Başlık. Hmm. Şey var mıydı? Şişlik var mıydı?
Şişlik vardı. Önceden geçiyi koyun, koç. Ondan sonra ineğe bindi.
He.
İnek. İnek, düve öyleydi.
He.
Şimdi
Şey var mıydı şişliklerde böyle içki falan var mıydı?
İçki boldu. İçki çoğuldu.
He.
Çok içki vardı.
Hmm.
Bizim zamanımızda da vardı, bizden sonra da önceden Irak'ı olmaz da ya, bizim zamanımızda vardı.
Hmm. Var.
Çift şişeler vardı.
Şimdi he.
Öyle içkiler vardı. Şimdiki gibi değil.
Şimdi düğünler hep İstanbul'a mı kaydı düğünler?
Şimdi düğün İstanbul'a kaydı. İstanbul'a kaymaz bakın. Yani oğlanın çoğunluk orada.
Çoğunluk orada. Hmm.
Bir düğün ediyorsun, epey bir para alıyorsun. Üstüne biraz koyuyorsun, ya bir arsa alıyorsun, ya bir ev almaya giriyorsun.
He.
Ne yapsınlar? Kolediye.
Evet. Askere giderken nişanlıyım dedin Dursun amca, zor oldu mu? Askerlik.
Eskere giderken 2 ayın kaçırmışıydım.
Oo, onu anlat.
Eskere gittim. Amasya'da kaldım, Samsun'da kaldım, Hopa'ya geldim. Ramazan bayramı oldu.
Hmm.
Ben de talimgahtayım. Talimgah bölük komutanı bizi içtima etti. Dedi memleketi yakın olanlar çıksın.
Oo.
Hemen ben de çıktım. Ben de çıktım. Dedi ki seninki neye? O zaman bizim Adana bağlı değildi, yani vilayet değildi. Kars vilayeti.
Evet.
Dedim Kars vilayetinin Adana şey kendi bir taksim ilçesinden.
İlçesi. Hmm.
Dedi ki ya seninki çok yakın da senin yolun neydi ya?
Hmm.
Dedim yolum iyi bilmem ne. Tamam dedi. İzin kağıdımı yaptı. Fotoğrafım yok. Ne yapacağım? Dedi ki benim komutanım çok iyi insanıydı. Dedi ki git dedi kendiye biraz bir fotoğraf bul.
Hmm.
Ben de geldim bir tanesini buldum. Bir Laz'dan fotoğraf aldım. Bana zaten öyle sen Kürtçüsün, Laz'sın diyor.
Las. <laughs> Sarışınsın.
He.
He.
Geldim aldım neyse o da şey üstüne bastı mühür. Akşamdan biz arabaya bindik. Artvin'e çıktık. Ben sanıyorum ki Artvin'den o yana araba var, yol var.
Hmm.
Artvin'de kaldık, bir de uzman çavuş var. Çavuşuttu. Onunla bile kaldık, sabahına kalktık, dedi ki Çarşıya kadar dedi, araba gelecek, çarşının yanında araba yok. Acaba uzak mı yakın mı onu da bilmiyorum.
Hmm.
Çarşıda geldik, saat evde yani 12'yi geçiyor. Çay may içtik, orada danıştım, araba yok mu? Dedi ki ne arabası? Buradan oraya araba yok, yayan gider. Nereye gideceğim? Yok orada dedi, yaylalar var, orada Güce'nin hanı var, handa kalacağım. Ondan sonra Ardahan'a gideceğim. O kadar uzak.
Hmm.
Dedim han kaç saat çeker? Dedi 5-6 saat çeker. Oradan düştüm yola, yaya yapıldı. Bir çantam var arkamda.
Geldim, saat 7 oldu, bir ormanlığa geldim, bir yayla var ormanlıkta. Ne ışık gözüküyor, ne hiçbir şey.
Hmm.
Ulan ben bu yaylada ne edeceğim?
Evet.
Şaşırdım kaldım. Kendime yer bulmaya şey diyorum, bir danalığa, hep de iki kat onları.
Evet.
Bir yere girebilsem diyorum, sabah etsem, ayıdan da korkuyorum.
Aynen.
Ayı da var.
Hmm.
Bir de baktım ki karanlık oldu ya, bir lamba yandı. Elektrikli lamba.
Evet.
Mum gibi.
Hmm.
Dedim ben bu işe gideceğim. Ne olur? Zengin diyelim ki paramı soyarlar. Ben bir asker aldım.
Asker adam.
Gittim, kapıya vurdum, bir çocuk çıktı. Ya o zaman 10-12 yaşlarında. Çocuk beni içeri aldı, ulan senin pismen yok mu? Dedi babam köye kurban kesmeye git. Gelecek. Saat 10 oldu, babası geldi. Geldi bize hoş geldin, hoş geldin. Bir yerde bir şeyler getirmişti. Bizi yedirdi, doyurdu. Nereden geliyor, nereye gidiyor? Bak. Dedim Hopa'dan geliyorum, Ardahan'a gidiyorum. Ardahan'ın da köyler, hangi köyler?
Köyler. Hmm.
Ya Damal dedim, Kosova yakın. Adam dedi, vah dedi, sen bu dağı nasıl aşacaksın?
<laughs>
Tam da Nisan ayı. Ama Nisan'ın bilmiyorum yani. 15'inden yukarıdan kaç olduğunu da iyi bilmiyorum.
Bu aylar işte.
He.
Bugün de 2023 Nisan'ın 30'undayız. Evet.
Yattım, şimdi kolumda saat var, uyuyorum. Uyanıyorum, bakıyorum ki ya 3 dakika geçmiş ya 5 dakika.
He.
Saat 12 oldu, kapıya vuran oldu. Kapıya vuran oldu, bir adam geldi. Selam aleyküm, aleyküm selam hemen. Ondan kalıcılar öde ben danıştım. Nereden geliyor, neye gidiyor? Dedi ki Hopa'dan geliyorum, Ardahan'a gidiyorum.
Oho.
Dedim başımda duman kalktı. Yolu da bilmiyorum bakın.
Evet.
Dedim ki zamana neyken çağırsam kalkar mı? Dedi kalkarım. Ben dedi şoförüm dedi. Arabamın parçası kırıldı. Parça almaya geldim Hopa'ya. Zamana bundan saat 3.30'da bunu uyattım.
Hmm.
Gökte ışıyor zaten. Bundan düştük yola, bir dağa yukarı çıkıyor da Sakara Dağı diyorlar.
Hmm. Evet.
Bunlar kimi? 3 adım atıyor, 2 adım geri geliyor. Eyle eyle derken dağın kafaya attık kendimizi. Acımızdan da öldük yani gelmeye halimiz kalmadı.
Evet.
Orada bir uzun bina var. Bir de bayrak sallanıyor dedim muhakkak askeriye binersin. Bundan gittik oraya, kapıya vurduk o yandan. Çıkan olmadı. Dolandık o yandan bir kapısı var. Vurduk. Askerler çıktı. Çıktı, bizi içeri aldılar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bize çay may koydular. Şimdi birkaçı diyor bana ki gitme.
Hmm.
Karakol komutan da çavuş. Bu da konuştuk ondan, evli misin, bekar mısın?
Evet.
Ben dedim abi öyle böyle 2 ay evliydim, askere geldim. 9. ayın 23'ünde.
O diyor ki geçsin.
Hmm.
Onlar da diyor ki ya bu daha yorulmuş, gitmesin. Kalk. Zaten 6-7 günüydü.
Evet.
2 günü git.
Oo, evet.
Geldik, oğlanla geldik. Bir adam da peşimizden geldi, yetiştik. Olduk 3 kişi. Bu Ardahan'ın da yamaçta büyük köy var. Değirmenli köy.
He, evet.
Onun yanında da Sazep köyü var.
Sarzep, evet.
Değirmenli köye geldik. Bunlar biraz yavaşladı gelmeye. Ben bunlar haydi haydi diyorum. Baktım ki Sazep'in orada mezarlıkta bir otobüs düdük çalıyor. O köyün arası yakın.
Hmm.
Söyleyen de bizim köy ki.
Evet.
Oradan otobüse yetiştim ben. Onlar gelemedi. Geldim o Ardahan'a. Ardahan'a geldim. Saat 12'yi geçiyor. Saat 1'e neye geliyor. Şeyin başında da köprünün başında minibüs ne yok.
Hmm.
Bir araba çalışıyor. Üstü açık. Büyük bir araba. Çantamı attım arabaya bindim. Gelin bu yanı dönerse Sazep yoluna eyalet edecek var diyeyim.
Denece.
Bu yanı dedim dönerse giderse devam et git. Araba Allah'taki geldi kana hükümet nasıl orada döndü. Orada bir yere yanaştı. Hemen arkadan indi. Ne şu bağdan işte nereden geliyor, nereye geliyor?
Nere?
Dede ben dedim ki 5 kuruş al da yakın bilmem ne.
He, he.
Gittim kanakta bir kahveye oturdum böyle. Çay içtim, bizim köylü şey vardı. Umut'un babası var. Halil vardı.
He.
Ondan da babaannesi geldi. Anamı da götür dedi köye. Anasında biraz yükü neyi var?
He.
Dedim ben anamı götüremem. Saat 2. Öğleden sonra saat 2.
Anladım. Hmm.
Ben sen nasıl götüreyim dedim.
Bu vakit ki, evet.
Ha iyi ki. Kabul etmedim ben. O da bir çay içtim. Kana çıktım. Arkadan bir araba geldi. Atlı geldi. Dedi ki askere nereye geliyorum? Damala geliyorum. Bir de ben de damala geliyorum.
Senin asker üstün geyli mi?
Geyili.
He.
Eski üstüm geldi. Bir de çantam var, bir de faykeyim var kucağımda. Sıcak havada.
He.
Onlar ata yükledik. Bu adamla düştük yola. Ha burada derken karanlık oldu, damala geldik. Adam dedi ki ben damalda kalacağım. Dedim ya niye damalda kalıyorum? Dedi ki köylerde tanıdığım yok.
He.
Han var damalda. Mustafa Çavuş'un kanı vardı. Bu Sürekli'den geldi.
He.
Orada kaldım. Dedim ya gerek de bizde kal dedim. Adam memnun kaldı. Adamla geldik. İşte geldik. Gece bizde kaldık. Damala kalktım. Adamı yol çektim.
He.
Şey, şimdi başka diyeceğim. Şimdi evde de oda yok.
Evet.
Bir şey yok. Ahırda bir gözümüz var. Fukara yeri ki mi?
Evet.
Haydi ahiretten doyuyor. Adama oraya da bir örtü serdiydik. Adam zamana kalktı.
Misafir ettin onu.
Seyrettim. Yol çektim, adam geçti gitti.
Böyle anında böyle oldu. Askerlik anısını.
O da çok
Askerlik anı böyle.
Geldin 5 gün durdun geri git.
eziyet çekti. 5 gün durdum gitti.
He. Dursun amca. Çekimlerin sonuna geldik. Buradan gençliğe ne söylemek istersin son? Yani bir mesajın var mı? Gençliğe bir öğüt nasihatın var mı? Yani torunlara, gündeş gençliğine, bizlere.
Ya gençlere nasihatım kendilerini kollasınlar.
Evet.
Kendi çalışsın, ellerinden uşağından tutsunlar. Kendi hayatını kurtarmaya gayret etsinler.
Evet.
Çalışsınlar, çabalasınlar.
Yani içkiden, kumardan, o yandan bu yandan vazgeçtiğiyle,
Evet.
temiz yola gitsinler, kötü yola gitmesiyle kendilerine baksınlar, hayatını kurtarsınlar.
Efendim ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim. Eksik olmayın. Dursun amca.
Sağa geldin, hoş geldin.
Sağ ol, sen de hoş geldin.
Sağ ol ablam.
Allah razı olsun.